Evet arkadaşlar, bugün savaş videosu çekeceğiz ve savaş videomuza başlıyoruz. Buradan savaş işarete basıyoruz. İki tane mızraklı bir mızrak birliği aldım ve Tatar yayını ateşledim. Orduma güç veriyorum ve yine Tatar yayını ateşliyorum. Yorumlarınızda bazı kişiler bu video için konuşmalı video gelsin demişti. Ve bunun konuşmalı videosunu da yapıyoruz. Ee, bunu yapalım bence. Gene yala geçelim. Şimdi toprak alma vakti, savunmadan geçelim biraz. Bu yaya saldıralım. Ve savaşımıza devam ediyoruz. Savaşta eşyamız yokmuş. Biraz zor olabilir. Ve askerlerimiz savaşa gidiyor. Savaşı kaybedebilecek miyiz biliyorduk ama savaşı kazanmış bulunuyoruz. Oo, altın geldi. Bayağı bir. Gene geliştirelim. Bayağı bir gelişti surlarımız. Şu an askerlerimizi geliştirmeyi düşüneceğim de ama askerleri geliştirmek için mızrakçıyı geliştireceğim. Para kazanıp ve savaşa devam ediyoruz. Düşman süvari birlikleri geliyor şu an. Süvari birlikleri bitti ve gene geldi. Ve savaşı kazanmış bulunuyoruz. Ve gene savaşıp geliştireceğim askerlerimi.
Heyecanlı bir savaş olacak gibi duruyor. Bizim ordumuz geliştikçe düşman ordusu da gelişecektir. Daha doğrusu savaştıkça onun için ordumuzu geliştirelim. Ve şimdi ordumuzu geliştireceğiz. Son bir iki bin, iki bin beş yüz T L istiyor. Bununla da şunları geliştirelim. Generalden ne diyorlarmış? Ve bitti general işi. Hatta iptal edelim bunu. İptal etmesi nedir? Kaybettik sayalım bunu. Biz başka topraklar alalım. Toprak alınca da ha, ordu sayımız bayağı bir arttı. altı kişi oldu. Önceden üç kişi geliyordu. Sanırım takviye de gelecek. Ve savaş kazanmış bulunuyoruz. Düşman birliklerini yok ediyor ve yüz otuz T L oldu. Buradan pek para kazanamadığımız için bir bakalım bakalım. Ee, böyle işte şuradan askerimizi geliştirdik. yirmi beş elmas edip Vesta diye okçu alacağım. Ve savaşıyoruz şu an. Şu demir zırhlı olan asker aşırı güçlü. O olmasa belki de bu savaşı kaybedebiliriz. Şimdi bin iki yüz T L oldu. Daha iki bin beş yüz T L lazım. Ve gene savaşıyoruz. Bu biraz en... İşte size geliyorlar şimdi. Zırhlı komutanı yok ettiler. Mecburiyetten dolayı askerlerimiz savaşacak şu an.
Düşman birlikleri güçlenmiş. Kafalarında deri kask var. Ve şu an bir savaş daha yapıp askerlerimi geliştireceğim. Bakın tek giydi e, zırhlı komutan. Yani yoksa askerlerin iki tanesi ancak geliyor. İki katı gücünde askerlerin. Böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atınız. Ee, şimdi iş sıkıntı işte. Askerler çuvaldı düşmanların. Ve savaşı kazandık. Ve askerlerimiz bir seviye daha arttı, hatta göstereyim. Bir savaş yapıp okçunun sonu. Öncekine göre daha iyi şu an mızrakları. Savaştan sonra videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olunuz. Şu an mızraklı askerler daha güçlü olduğu için ondan çağırıyorum. Önceden yani bu kadar iyi savaşamazlardı. Şimdi ise ha, bundan da oldu. Ve videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.